Evet arkadaşlar, bugünkü videomda gördüğünüz gibi dikiş makinesinin motoru ve ayak pedalı. Motor kömürleri sağlam ama ayak pedalında da içinde kömürler var.
Devreyi tamamlaması için bastığım zaman temassızlık var. Kömür eklemesi yapıp çalıştıracağız. Eski haline getireceğiz çalışım durumu. Evet. Çalışma mekanizması böyle. Evet. Kapağını da kapatalım. Şimdi. Evet. Fişi de takalım. Evet, şimdi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu tip temassızlarda ya ayak pedalın kömürleri aşınmıştır ya da motor kömürleri. Burada iki tane kömür var. Buradaki iki tane plastik kapağı söktüm, kömür çıkıyor. Çalışmaması nedenleri kömürlerden. Ya motorun kömürü ya da pedalın kömürü. Evet. Umarım faydalı olmuşumdur. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Çok teşekkür ederim.